Merhaba kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz okulların açılması, çocuklarımızın okul başarısı ve dijital detoks. Ee, baktığımızda modern dünyada artık dijital dünyanın dışına çıkabilme ihtimalimiz bulunmamaktadır. Ama çocuklarımız okumakta ve okul başarılarını her anne baba istemektedir. Bundan dolayı yeni bir dönem başlıyor, yeni bir sene başlıyor ve çocuklarımızın da başarılı olmalarını istediğimizden dolayı neler yapılabilir konuşalım istedim bugün. Dijital dünyadan uzaklaşamayacağımıza ve göre ve onu inkar edemeyeceğimize göre bunu daha kontrollü ele almak gerektiğini düşünüyorum. Çalışmayan kaslarımız ölür. Bu normal bir biyoloji kuralıdır. Aynı şekilde beyin kaslarımız da çalışmadığında ölüyor. Ve e, dijitalle muhatap olduğumuzda, yani tablet, telefon, bilgisayarla muhatap olduğumuzda beynimiz de pek gelişmiyor. Hatta bunun beynimizin küçüldüğünü de fark ediyoruz. Ve haliyle bu bizde çok ciddi bir dikkat dağınıklığı, ilerleyen yıllarda Alzheimer ve demansla karşı karşıya kalabilir olduğumuzu göstermektedir. Çocuklarımızı bu yüzden daha küçük yaştayken bu konuda dijitali nasıl kontrollü kullanma üzerine konuşalım. Bunun ben şöyle e, düşünüyorum. Okullar açılıyor ve okulların açılmasından önce de bir hafta egzersiz yapmakta da fayda var. Benim tavsiye edeceğim metot şu. Haftanın en az beş günü, en fazla altı günü. Bu konuda muhakkak bir veya iki günü de pas geçmek lazım haftada. Çünkü çok katı kurallar da çok katı sonuçlar çıkartabiliyor karşımıza. Günün iki saatini, bu benim için en ideal saat e, gece, yani akşam sekiz ile on arası. Çünkü neden bu saati tercih ediyoruz? Saat sekiz ile on arası e, dijitalden uzak durduğumuzda bu telefon, televizyon, bilgisayar, tablet. Çocuklar daha rahat uykuya geçecekler. Uyku saatine daha çabuk alışacaklar ve yatağa daha çabuk geçiş sağlayacaklar. Ama bu saat şöyle bir önemli özelliği var. Dünyamızda dijital çok ciddi bir yer kaplıyor. Bunu çıkardığımızda bunun yerine bir şey ikame etmemiz gerekmektedir. Yani baktığımızda o saatte artık dijital detoks uyguladığımızda günün iki saati, yani akşam sekiz ile on arası dijital detoks uyguladığımızda onun yerine muhakkak bir şey koymamız gerekir. Çünkü doğa boşluğu kabul etmez. Yaratılış boşluğu kabul etmez. Bunun için en güzel şey mesela şu aile saati oluşturmak orada. Ya masa oyunları oynanabilir, çocuklarla kitap okunabilir, e, masallar anlatılabilir. Ya bir şekilde o boşluğu doldurmamız gerekiyor veya hobi edinilebilir. Ve bunu okullar başlamadan bir hafta önce uygulamaya başladığımızda göreceksiniz ki okulda, okul başladığında bunu uygulamak daha rahat hale gelecek. Haliyle biz bir şekilde dijital detoksu yapmamız gerekmektedir. Bunu çocuklarımız olmasa da kendimiz için yapalım. Çünkü günün hemen hemen yirmi iki saati dijitalle e, burun buruna yaşıyoruz ve çok ciddi bize zarar vermektedir.
Bunu neden bu saati tercih ettiğimi tekrar söyleyeyim. Mesela çocuklarımıza en onların oyun oynadığı veya meşgul olduğu saatleri kullandığınızda çocukları cezalandırmış gibi oluyorsunuz. Ama akşam sekizde işte dizi başlıyor, haberler oluyor, maçlar oluyor ve o gün anne baba olarak da, ebeveyn olarak da, yetişkin olarak da biz bundan feragat ettiğimizde çocuklar samimiyetimize inanıyorlar. O yüzden biz de feragatta bulunacağız, çocuklarımız da feragatta bulunacak. Ve haftanın iki, haftanın beş veya altı günü ama maksimum altı günü günün iki saatini dijital detoksumuzu ayırdığımızda çok ciddi güzel gelişmelerin olduğunu da göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, likelamayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize iyi yarınlar diliyorum.